Merhaba arkadaşlar. Bugünkü uygulamamızda G71 boyuna kaba talaş alma çevrimi ve G70 finish çevrimi. Şimdi şöyle bir torna parçamızı CNC tornada Fanuc kontrol ünitesinde nasıl bir program yazarız, bunu nasıl işleriz? Biliyorsunuz normalde bu parçamız dolu bir parça. Yani parçamız normalde şöyle bir body yaparsak bu alt tabanı seçelim. Sketch diyelim. Buraya çizgi atalım. Sonra bunu geri dönelim. Sonra path komutuna tıklayalım. Buradan yön değiştirelim. Up plus diyelim. Up plane diyelim. Çevirelim şöyle. Bu yüzeye kadar gelsin. OK diyelim. Normalde parça bu şekilde dolu bir parça. Biz bunu ne yapacağız? Boşaltacağız. Burada çevrim komutlarını kullanacağız. Yani normal G01, 02, 03 komutlarının yanında G71 ve G70 komutlarını kullanacağız. Bu bizi işimizi kolaylaştıracak. Öbür türlü çevrim komutları kullanmasaydık, yani normal G01, 02 ile yazsaydık, buradaki boşaltmayı çok uzun satırlar, çok zaman alacak şekilde program yazmamız gerekirdi. Yani parçayı üstten başlayarak sona kadar, sonra en alta kadar oldukça uzun satırlı programlar yazmamız gerekirdi. Şimdi bu G71 70 komutu nasıl, ne işe yarıyor onu inceleyelim. Şimdi şuradan bakalım. Şimdi arkadaşlar burada profil siyah koyuyla gösterilen parçamızın profili, çizimi. Şimdi burada hareketler, kesik hareketler, geri dönüş hızlı hareketler, düz çizgiler, talaş alma hareketleri. Burada program, çevrim programı iki satır halinde yazılıyor. G71 U1, işte U, R, G71, P, Q, U, W, F. Şimdi burada iki tane U'nun birine 1, birine de 2 demiş. Bunu aslında bu 1 veya 2 yanına yazılmıyor. Yani bunları farklı şeyler olduğunu anlatmak için söylemiş. Şimdi tabii program yaparken daha iyi göreceksiniz ama şimdi burada bir genel bir açıklama yapalım. Burada ilk satırdaki U bizim parçanın üstünden başlayarak her seferde vereceğimiz talaş miktarı. Yani buraya siz U 1,5 dediğiniz zaman her seferde 1,5 1,5 talaşa girecek anlamındadır. R2 dediğiniz veya R1 dediğiniz zaman her seferde geriye 1 milimetre kaçıyor anlamındadır. Yani parçanın üzerine sürtmeden dışarıya doğru kesicinin gitmesi anlamına geliyor. Daha sonra ikinci satır G71'de çevrimin nerede başlayacağı, yani bunu şöyle de diyebiliriz. Finish profilinin, yani finish'e yapılacak konturun başlama satır numarası. Yani parçaya ilk nerede başlayacağız? Q'da nerede bitireceğiz? Bunu niye istiyor? Bunu şu yönden istiyor arkadaşlar. Parçayı boşaltacak ya. Neye göre boşaltacak? Yani buradaki bu koyuyla gözüken siyah profili tanıması lazım. İşte işin püf noktası burada. Biz bu siyah profili ne yapıyoruz? Programa yazıyoruz. Programa yazdıktan sonra başlangıç ve bitiş satır numaralarını tezgahın kontrol ünitesi okuyor ve bu koordinatlara göre burayı boşaltıyor. Daha sonra G70 çevrimiyle G70 çevrimiyle ne yapıyor? Bunun finish'ini burada green'e gözüken finish'i atıyor. En son kalan pasoyu atıyor. Sonra bakın bu PQ başlangıç, P başlangıç satır nosu, yani satır nosu dediğimiz burada biz satır numarası verirken ne diyorduk? N10, N20, N30 veya N1, N2 neyse onu yazacağız. Q da bitiş satır nosu, yani N150 olur, 160 olur. Nerede bitiyorsa artık. Bunları biz satır başlangıç ve bitiş numaralarını kendimiz de verebiliyoruz. Veya otomatik satır numarası atıyorsa oradan numaralar yazabiliyoruz. Genelde kendimiz veriyoruz. Şimdi burada ikinci U'nun anlamı ne? Birinci U'nun anlamı neydi? Her seferde dalma miktarıydı. İkinci U'nun anlamı da bırakılacak finish tornalama payı çapta. Yani çapta kaç milimetre bıraktın? Mesela 1 bıraktım, 1,5 bıraktım, yarım milimetre bıraktım. İkinci U'nun anlamı bu. Yani bu iki, bunun yanına 1 ve 2 demesi bunları birbirinden ayırmak için. W bu da boyda bırakılan finish miktarı. Yani bakın burada gösteriyor.
Boyda bırakılan, büyütelim biraz. Evet. Bakın W'da yan duvarlarda, yani boyda bırakılan, U2 de çapta bırakılan finish miktarı. U1 de her seferde verilen dalma miktarı, kesicinin paso miktarı. Yani şimdi kimi dalma der, kimi paso der, kimi talaş miktarı der. Yani bunlar biraz anlatım tarzı. Şimdi arkadaşlar burada U ve W'nun işaretleri değişebiliyor. Yani U eğer parçanın üst yüzeyini, dış çapını işliyorsanız U artı W artı oluyor. Çünkü niye? İkisi de artı yöne bakıyor. Yani U yukarı yönde, W de artı yönde olduğu için artı olarak alıyoruz. Burada da eğer çap, iç çapı, yani deliği işliyorsanız U aşağıda kaldığı için talaş miktarı U'ya eksi diyoruz, W'ye artı diyoruz. Bunlar değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir örnekte anlatalım. Mesela şöyle bir örneğimiz var. Örneğimize geçelim. Buradaydı örneğimiz. Şimdi bu örnekte bunu en güzel anlatacağımız bu komutu en güzel örnek bir programla anlatabiliriz. Şimdi daha önceki çevrimlerde G94 alın tornalama ve G90 boyuna tornalama çevrimleri yaptık. Şimdi burada sadece çok iş karışmasın diye G94 alın tornalamayı göstermeyeceğim. Ama alın tornalama yapacağız. Alın tornalama sadece buradan bir paso talaş alacağız. Daha sonra kesicimizi dışarıya çıkaracağız. Tabii bunu burada bazı püf noktalar var. Bunları çok dikkatli dinleyin. En çok karıştırılan yerler bunlar. Ondan sonra G71 ve G70 çevrimlerini uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar G71 çevrimini ve G70 çevrimini bilmeniz lazım. Yani bunlar özellikle programcılıkta çok önemli komutlar, çok kullanılan komutlar. Şimdi başlayalım. Önce program numarası O6742. Sonra G50 S3500 maksimum devir sınırı. Daha sonra T0101 takım numarası biliyorsunuz taret no'su ve offset no'su. G96 S 180 M03 kesme hızı tablodan alıyoruz. Tezgahın devriyle ilgisi yok bunun. Bakın S180 kesme hızı. Tezgah devrini kendi ayarlıyor. Kesme hızı kesen ve kesilen malzemeye göre tablodan alınıyor. M03 aynanın dönüş yönü, iş parçasının dönüş yönü. Tabii ki bunu nasıl anlıyoruz? Fener mili, yani aynanın arkasından baktığımız zaman saatin yönünde dönüyorsa M03. Kesicileri de ne yapıyoruz? Buna göre bağlıyoruz. Yani parçanın dönüşüne göre bağlıyoruz. Daha sonra burada G41'i de gösterelim dedim. Yani aslında bunu yazmasanız olur G41'i. Kesici hızlı hareketle nereye geliyor? X105, yani parçanın çapı 104. Burada gördüğünüz gibi 104. X105'e geliyor. Yani 1 milimetre parçanın yukarısına geliyor. Ve Z0. Yani kesicimizi şuraya çizersek şöyle. Evet. Şimdi rastgele çiziyoruz. Kesicimiz önce birinci harekette nereye geliyor? X105 Z0'a geliyor. Yani şu koordinat. Tamam mı? X105 Z0. Niye G41 dedik? Çünkü kesici parçanın şuradan baktığımız zaman, bu hizadan baktığımız zaman kesici parçanın solundan gidecek. Yani şimdi G41 ve 42 uygulamalarında kesici buraya gelmeden yazmamız gerekiyor. Yani harekete geçmeden bir önceki satırda G41'i yazmamız gerekiyor. Şimdi bir sonraki satırda kesicinin ben -1'e kadar ineceğini biliyorum. Yani şu hareketi yapacağını biliyorum. Onun için buraya gelmeden önce ne yazdım? G41'i yazdım. Tamam mı? Şimdi kesicimiz nereye gelecek? Şu x-1 yani merkezin biraz altına gelecek. Yani şuraya, şuradaki noktaya gelecek kesicimiz. Değil mi? Şimdi bu noktaya gelecek. Şimdi kesicimizin ikinci hareketi buraya geldi. Yani şu satır. Bu satır. Yani kesicimiz G01, x-1, Z0, F0'3. F0'3 ilerleme miktarını yazıyoruz. Çünkü G01 düz talaş alma hareketi. Şimdi burası önemli. Kesicimizi, tabi parçanın burası dolu biliyorsunuz. Kısım dolu. Önceki örneklerde boş parçadan bahsediyorduk. G90'da tabii dolu, G90'da da doluydu. Şimdi kesicimizi G71 çevrimi başlamadan bir başlangıca getirmemiz lazım. Burada G41'i iptal edeceğiz. Çünkü niye iptal edeceğiz? Onu söyleyeceğim ben size. G41'i G40'da iptal edeceğiz. Kesicimizi G00, G40, Z1 diyeceğiz. 1 milimetre dışarıya alacağız. Yani Z1 dediğimiz zaman kesicimiz 1 milimetre ne olacak? Dışarıya çıkacak. Tamam mı? Şunları bir sileyim ben, çok karışmasın. Şimdi arkadaşlar şuraya nokta koyalım. Bakın birinci harekette kesicimiz Z-1 indi. Sonra bu noktaya geldi. Bakın 1 milimetre geriye çıktık. G41'i iptal ettik. Çünkü şunu biliyorum ben. Parça üstünden gittiği zaman G42 ile hareket edecek. Yani G41'den 42'ye geçişlerde mutlaka G40'ı yazmamız lazım. Onu iptal ettik. Sonra kesicimizi aldık. Nereye getirdik? Şunu tam hizasına getirdik. Bak. Tabi Z1'de yine tam bu noktaya getirdik. İşte bu nokta X104 noktası. Şimdi kesicimiz yukarıda. Yukarıdan aşağı doğru tornalayarak gidecek. Şimdi burayı dinleyin. G71'in özelliği şu arkadaşlar. G71'de biz sadece buradaki koordinat finish, yani buradaki profilin programını yazıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru program yazmıyoruz. Ama kesici yukarıda bakın. Şimdi bize verilen iki satır G71'i yazıyoruz. Kesici yukarıda. Unutmayın. G71 U2 R1. Diyorsun ki U2 her seferde ikişer ikişer talaş al. R1 geri dışarıya çıkarken 1 milimetre geri çıkıp öyle gel. Yani parçada sürtme yapma. Sonra ikinci satır G71 P10 başlangıç satırın olsun. Yani nereden başlayacağım? Burada bakın başlayacağı yer buradan değil. Yani programı buradan yazıyoruz ama o yine yukarıdan başlayacak. Biz program esnasında onun başlayacağı satırın olsunu buraya yazıyoruz. Bakın. Şimdi arkadaşlar bunu karıştırmayalım. Bu çok karıştırılıyor. Kesici programda biz burada yazıyoruz. Burada yazmamızın amacı buradaki profili programını bilsin. Bu profile göre yukarıdan boşaltma yapsın. Şimdi siz G71'i bu satırları yazdıktan sonra Q20'de bitiş numarası, U1,5 çapta bırakılan talaş miktarı, W08'de boyda bırakılan talaş miktarı, F0.3'te ilerleme. Bunlar standart. Bunu yazdık. Bunları da bu değerleri de siz ayarladınız. Satır numarası, başlangıç ve bitiş satır numaralarını da verdiniz. Bunları da yazdınız. Şimdi ne yapacağız? Başlıyoruz. Başlangıç satır numarası N10 dedik. Şimdi nereden başlayacağız? Bakın. Başlangıç profilin, yani finish profili nereden başlayacak? Buradan başlaması lazım. Şimdi bu pah parçası pahlı olduğu için bir önceki uygulamalarda pahlı parçaya nereden gireceğimizi anlatmıştım. Bakın bu parça 2'ye 2'lik, yani 36'dan 40 zaman 4, 2 burada, 2 burada. Eni de 2, 2'ye 2'lik bir parça. Biz bu parça 2'ye 2 demek 45 derece demektir. Yani iki tane dik üçgen 2'ye 2 ölçüsünde ise bu 45 derecedir. Biz bunu 2'ye 2'yi 1'e 1 oranında aşağı indirebiliriz. Şimdi zaten Z1'den geride bu. Değil mi? X'ten de 1 milimetre insin. X'ten 1 milimetre inmesi demek kesicinin çapının 36'dan 34'e düşmesi demektir. Yani 1 milimetre buradan düştüğü zaman 1 milimetre de buradan düşer. Çap 34 olur. Bu G71'lerde önce Z'yi zaten yazdık. Burada sadece X'i yazıyoruz. X34 diyoruz. Bir de G42 yazıyoruz arkadaşlar. G42'ni yazıyoruz. Kesicinin parçanın sağından gideceğini biliyoruz. Tamam mı? Yani düz hareketlerde G42, 41'in bir etkisi çok fazla yok ama burada radyüslü ve konik eğimli hareketlerde G42 yazılması lazım. Daha sonra X34 M08 soğutma sıvısını açtık. Şimdi kesicimiz burada tam bu noktadan parçaya giriş yapacak. Ama arkadaşlar şunu yanlışını anlamayın. Kesici aslında yukarıdan boşaltarak inecek. En son bu hareketleri yapacak. Biz şimdi normal finish'i yazıyoruz. Tamam mı? Finish programını yazıyoruz. G71'in güzelliği burada. Eğer G71 olmasaydı biz yukarıdan başlayarak satır satır bu programlar yazmamız gerekecekti. Belki 600 satır olacaktı. Belki 500 satır olacaktı. Bizi çok uğraştıracaktı. Ama biz sadece finish'i yazacağız. Finish programını yazacağız. O yukarıdan başlayarak buna göre boşaltacak. En son burayı temizleyecek. Sonra G70'e geçeceğiz. Şimdi biz normal koordinatlarımızı yazıyoruz. Şimdi bu noktaya geleceğiz. X40 Z-2 Sonra bu noktaya geliyoruz. Z eksi 42. Bakın Z eksi 42. Sonra buradan buraya hareket. Saatin yönünde bir hareket var. G02 X70. Bakın çap 70. Z eksi 57. 57. Bakın her zaman sıfır noktasına olan mesafe yazıyoruz. Z eksi yönde burası. Burası artı yönde. X artı, X eksi. Sonra G03 hareketi. Saatin tersi yönde bir hareket var. X94 Z eksi 69. Yarıçap 12. Bunları R'leri yazmamız gerekiyor. Sonra G01 X94 Z eksi 93. 24 12 daha 36 36 57 daha ne yapıyor? 93 yapıyor. Ondan sonra düz bir hareket var. Pardon, onu ne dedik? Sonra yine konik bir hareket var. X104 çap 104 Z eksi 103. Bu bittikten sonra kesicimiz burada bitiyor ama biz 2 milimetre daha gidelim. Çapak kalmasın. M20 işte burada bitirdik. Finish burada bitti bakın. Çizgi burada başladı. Burada bitti. Size kalmış bir şey. Biraz daha gidebilir veya bitirmeyebilirsiniz. Bu tam noktasını bitirin. Neyse. M20, G01, X104, Z eksi 105 dedik. Eksi 103'ü 2 milim daha götürdük. Çapak kalmasın diye eksi 105 dedik. Sonra G40'dan mutlaka, bu çok önemli. G40'dan offset'i iptal ediyoruz. G42'yi iptal ediyoruz. Niye? Çünkü ikinci bir kesiciye geçeceğiz. G40'da iptal ettik. Ondan sonra kesicimizi 0 noktasına göre X150, Z150 noktasına gönderdik. Yani takım değiştirme noktasına gönderdik. Parçanın üzerine bırakmadık. Çünkü parçanın üzerinde kalırsa ne olur kesici? Burada sen burada takım değiştirmeye kalktığın zaman taret burada döner ve parçayı bindirir. Bunu ya G28 U0 W0'la veya senin belirlediğin X'de ve Z'de artı, mutlaka artı olsun. Dikkat edin arkadaşlar. En çok takım bindirmeler burada oluyor. Çocuk öğrenci tutuyor burada. Eksi 150 yazıyor. Yani o zaman aynaya ne yapıyor? Bindiriyor. Eksi 150 dediği zaman sıfıra göre buradan aynaya doğru gidiyor. Veya bunu unutuyor. Takım değiştirmeye kalkıyor. Mutlaka bu çok önemli. Ya G28 U0 W0'la ya da G00 X ve Z'de artı bir değer 100, 150, 200 o size kalmış. Bunu yaptıktan sonra tak kesici ne yapıyor? Dışarıda bir bekliyor seni. Yani program bekliyor, satırı bekliyor. Satır geliyor. T0202. Bu da ikinci takım. Bu finish takımı. Finish takımımız T0202.
Burada kesme hızını artırmışız bakın. 220 yapmışız. G96. Şimdi burada finish'e nereden başlayacağız arkadaşlar? Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz bu yukarısı boşaldı. Biz bu finish'e bu alttan başlayabiliriz. Hayır, kesinlikle bunu yapmayın. G71'e nereden başlandıysa G70'de aynı noktadan başlayacak. Çünkü bu çevrimlerin özelliği şu arkadaşlar. Nereden başladıysa orada bitiyor. Şimdi siz bu aşağıdan başlarsanız bunu alır. Alır. Gerçekten alır bunu yapar. Ondan sonra bu bittiği yerden tekrar başladığı yere gelir. Yani buradan gelip parçaya bindirme yapar. Bunu engellemek için biz ne yapıyoruz? Aynen G71'e nereden başladık? 104'ten başladık. 104 Z1'den başladık. Buna da aynı şekilde G00 X104 Z1 diyoruz. Tamam mı? X104 Z1. Ondan sonra G70 finish çevrimini yazıyoruz. G70 finish çevrimi aynı G71'deki satırları 10. ve 20. satırlar arasında okuyor. Koordinatları okuyor. Yani direkt bir alt program gibi düşünün. Direkt geliyor. Buradaki programı okuyor. Bu satırları okuyarak ne yapıyor? Burayı işliyor. Sen tabi buraya geldin ama o ne yapıyor? Direkt iniyor aşağıya. Zaten buraya boşaldı. Buradaki kalan talaşı yani U1.5 W08 yani çapta bırakılan 1.5 mm ve boyda bırakılan 0.8 mm talaşı ne yapıyor? Temizliyor. 10. ve 20. satırlar arasında okuyarak sonra tekrar buraya geliyor bak. Buradan başladığın için 104 Z1 noktasına geliyor. Ve sen bunu ne yapıyorsun? G40 ile iptal ediyorsun. Etmen lazım. G42. Ondan sonra X150, Z150 diyorsun. Soğutma sıvısı kapatıyorsun. Hocam diyeceksiniz T02'de biz G42 yazmadık. Ama şimdi G70'de P10Q20 dediğin zaman bu ne yapıyor? 10 ve 20. satırların arasına geliyor. Buralar okuyor. Bu bak burada G42 var. Değil mi? Bunu okuyor. Ondan sonra sen G40'da iptal ediyorsun. 150, Z150, M09 diyorsun. M30'da program bitiriyorsun. Parça bu şekilde işleniyor. Bu anlattıklarımı dinleyin. Defalarca bakın. Zor bir şey değil. Biraz burada dikkat etmeniz gereken G71'den önce seçeceğin koordinat, tamam mı? Yani G71'den önce seçeceğin koordinat başlama koordinatı ve G71'den sonra seçeceğin başlama koordinatı.
Buna dikkat et. 71'den sonra seçeceğim başlama koordinatı, sen yukarıdasın ama yukarı yazmıyorsun. Aşağıya yazıyorsun. Bunun özelliği burada. Yani buradaki finish çizgisinin programını yazıyorsun. Onun için pahlı parça olduğu için ne yapıyoruz? Bunu 1 milimetre aşağıdan başlatıyoruz. Z'de de 1 milimetre geriden başlatıyoruz. X'te 1 milimetre aşağıdan başlamak demek ne demek? 36'nın 34'e düşmesi demek. Bunu unutmayın. Bunu defalarca tekrar ediyorum. Yani çapta 1 milimetre inmeniz demek normalde parçanın 2 milimetre çapının düşmesi demektir. Bunlara dikkat edeceksiniz. Programı inceleyin. Zor bir şey yok. Benim şimdi anlatacağım bu kadar. İkinci derste, diğer derste bunun simülasyonunu göstereceğiz. Simülasyonda nasıl oluyor? O biraz daha bahsedeceğiz. Hepinize kolay gelsin.